Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Ee, yine Koray Güçlü ile birlikte Milan'ın yine bir Chelsea mağlubiyetinden sonra beraberiz. Hoş geldin abi. Nasılsın?
İyi diyelim, iyi olsun Mert. Yani Juventus zaferinden sonra beni almadın, gene de <laughs> yenilgi de bana kaldı.
<laughs>
Ama bu sefer e, Milan'dan daha çok başka şeyler de konuşacağız.
Kesinlikle öyle. Ee, gerçekten de yine ilginç bir maç oldu ee, diyebiliriz. Ee, özellikle hani senle geçen yayından sonra konuşmuştuk. Ee, bir dört puan iyi olur demiştik ama ne yazık ki yine Milan üç maçta üç puan da e, kalmış oldu.
Evet.
O da bir Juventus galibiyetiyle birlikte.
Aynen öyle.
E, sen karşılaşmayı e, nasıl buldun? Sanki pe- e, detaylı biraz sonra konuşuruz penaltı pozisyonu ama maçın kırılma anı oydu herhalde.
Evet.
Ondan sonra zaten artık iş kopmuştu aslında.
Tabii. Ya tabii yani maç demin sen de yayına girmeden önce biraz bir iki dakika konuşurken de söyledik. Maç aslında yirminci dakikada bitmiş oldu. Çünkü öyle bir anda öyle bir karar ki hem penaltı hem kırmızı kart, bütün bir takımın ayarlarıyla oynuyorsun, demoralize ediyorsun. Zaten ondan sonra da takımın hal ve huriyetinden herkes anlamıştır. Yani izleyen bütün hem Milan'ı severler hem futbol sever arkadaşlarımız. Yani takım psikolojikten sürekli kart gördü zaten. Rekor kırdı galiba. İlk yarıda en çok sarı kart gören takım oldu Milan Şampiyonlar Ligi'nde. Yani psikolojik olarak tamamen kafa gitti. Bence yani maçı da çok fazla değerlendirirken geçen hafta çok eleştirdiğimiz yerler vardı.
Evet.
Ama bu yani bu maçta ben takımı işte şöyle oynadı, böyle oynadı diye eleştirmeyeceğim. Yani maç sonu zaten tepkilerden de görmüşsündür. Pioli'nin bir fotoğrafını gördüm az evvel A C Milan Türkiye hesabında. Yani çok yazık ettiler. Çok güzel bir maç vaat ediyordu. Atmosfer, ilk maça başlayış, tribünler, ilk on beş dakika. Bence Alman teknik, Alman teknik direktör diyorum. Alman hakem, yani ismi Siebert ya da Siebert. Bence maçı katletti. Yani bak hadi penaltı verdim. Bana göre penaltı da değil Mert. Ama kırmızı kart ya çok çok saçmalık.
Aynen.
Hem Siebert hem VAR'da kim varsa bence Şampiyonlar Ligi'nde belki de gecenin en güzel maçını tabiri caizse affedersin içine ettiler.
E, Gerçekten de öyle dengeli de başlamıştı karşılaşma.
Aynen.
Hani biraz zor, yani o kadar rahat geçmeyeceği başa baş mücadele izlenimi veriyordu. E, ki golden sonra penaltıdan sonra Milan bir aslında tekli koyma pozisyonu da buldu Giroud'la. Giroud da çok sever bu topları ama e, bu sefer kaçıracağı tuttu.
Evet.
Ondan sonra zaten ikinci golle birlikte artık topyekün tabii orada komple e, havluyu attı.
Aynen. Aubameyang'ın golüyle.
İşin ilginç tarafı ilk golü de bir e, İtalyan attı Jorginho penaltıdan. E, İkinci golde eski dost Aubemeyang attı.
Kaçırmadı zaten.
Milan'ı Milanlılar, İtalyanlar vurdu.
Evet. Yani evet. Yani Chelsea, Chelsea bile yani iki maçta altı yaparım diye düşünmemiştir. Chelsea bence artık liderlik için çok büyük avantaj yakaladı sevgili Mert.
Abi altı haftayı hayal etse bile bu kadar kolay olacağını hayal etmemiştir ya.
Ama şöyle bir şey var. Evet, yani o, e, tabii yani Chelsea'nin başlangıcı Zagreb maçını hatırla zaten Tuchel'in gidişi falan. Yani bu senaryoyu onlar bile beklemiyordu. Onlar da hoca değişikliği yüzde yüz yaradı. Hem İngiltere Ligi'nde hem Şampiyonlar Ligi'nde başka bir Chelsea seyrediyoruz. Yani oyuncularla hoca uyumu da bugün de biraz hissettim onu. Ya hoca, hoca ile çok iyi bir uyum sağlamışlar. Yani hoca taktik verirken bile takım ona hissedersin ya. Bunu ben Fenerbahçe'de de görüyorum. Bazı oyuncular Jesus Hoca ile çok fazla uyum sağlamış durumda. Aynısı Chelsea için de geçerli. Bazen hani bir hoca değişikliği bazen çok fazla şey demek Mert. O da Chelsea'de görüyoruz. Yani ama tabii bugün Milan için üzücü, psikolojik olarak da üzücü bir durum oldu. Yani Milan ligde çok güzel bir galibiyet almış, moral bulmuş. Hani çok iyi bir durumda maça başlıyorsun. Bir anda on sekizinci dakika saçma sapan bir kırmızı kartla oyunu kaybediyorsun. Belki Şampiyonlar Ligi'ni kaybediyorsun. Yani Milan'ın ligi, ligi de etkileyecek bir durum oldu. Ama bugün de gördük. Yani Milan'da bazı oyuncuların hani artık ilk on birde tamam sakatlıklar var da yani bazı isimler özellikle işte sen geçen hafta ben sana katıldım. Doğru söylüyorsun. Mesela Krunic için Milan seviyesinde olmadığını Pioli'nin artık görmesi lazım. Yani bugün Krunic'e Sterling'in yaptığı bir hareket var. Eğer kırmızı kartsa Tomori'nin yaptığı yani yani ona da vereceksin abi kırmızıyı.
Olaylar.
Yani maç değişirdi. O onu onu oynansa belki başka bir şey konuşurduk. Yani böyle çok kritik noktalarda öyle hata yaptı ki hakem. Tabii ama tabii kontrolü kaybetti.
Kontrolünü kaybetti sanki.
Yani bence o da yanlış yaptığını anladı daha sonra ama iş işten geçmişti.
Kesinlikle de öyle. Ee, Peki abi e, ilk- aslında ben hala bu maça e, hocanın üçlü başlaması gerektiği konusunda e, aynı fikirdeyim. Bilmiyorum sen katılıyor musun? Çünkü Tomori çok yani, yani Tomori ile Gabbia'yı e, beklerin arkasında e, Theo'yu süpüreceğim diye Theo Tomori oraya yaklaşmak zorunda kaldı.
Yani olabilirdi. Üç. Evet.
E, sürekli arkaya atılan toplarla aslında Tomori'nin penaltı yapmasının sebebi bence buydu.
Bir,
Hani F M tabiriyle iki kanat bek kullanıp üçlü stoper yapıp onları yana doğru açsaydın hem birbirlerine yakın olacaklardı hem daha az boş alan vereceklerdi hem de e, birbirlerinin hatasını kapatacaklardı.
evet.
Çünkü Gabbia da çok oynamayan bir oyuncu.
Buna,
Hani Gabbia iyi oynadı bu arada.
evet. Tabii canım.
Hani Gabbia'ya diyecek bir lafım yok ama hani iki stoperden biri de e, az oynayan biriyken e, Theo da çok hücuma katılırken yani orada üçlü çıkmak, hani deste atıp bence Krunic'i kulübeye çekmek çok daha mantıklı bir hamle olurdu ilk on birde. Yine bunu yapmak zorunda kaldın. Ee, Ben o konuda hala bir eleştirim var. Yani o zaman penaltı da olmazdı diye düşünüyorum.
Sana katılıyorum, ağzından aldın onu. Ben de aynen Krunic yerine Dest'le Theo'yu üç dört üç gibi yap. Oralara koy. Dediğin gibi Kalulu, Tomori, Gabbia yap. Yani daha e, hem de hani savunmaya geçtiğinde beşli gibi olursun.
Hı hı.
Daha mantıklı olur. Sana burada net katılıyorum ama Pioli, ben geçen hafta da hatırlarsan dedim. Pioli değiştirmez. Dörtlü devam eder dedim ve iki maçta da Juventus maçında da dört var. Pioli pek değişken bir hoca değil sevgili Mert. Yani bunu hep görüyoruz artık, tanıyoruz da yani.
Tabii.
Uzun zaman oldu Milan'ın başında. Bazı çizgileri var. Ondan çıkan bir hoca değil. Yani aa ben şu maç üçlü oynayayım, öbür maç dörtlü oynarım diyecek bir hoca değil. Yani ben onu hiç beklemedim. Yani başka bir hoca olsa belki bunu yapar ve kitleyebilirdi Chelsea'yi. Belki daha bugün dediğin gibi o penaltı olmazdı ama Pioli'de o yok. Yani Pioli ben o kafada bir hoca değil yani. Bir, mesela ben Brahim Diaz'la da başlamazdım. Ha tamam şey Juve maçında iyi oynadı ama ya zaten Leao var, Giroud var. Bence daha böyle daha güçlü bir orta sahayla başlardım.
Yani belki Pobega olabilirdi.
Evet.
Doğru diyorsun.
Daha güçlü ama işte tercih sonuçta.
Evet. Peki abi baktığında ben şeyden de yani emin olamadım. Diaz'ı erken çıkarıyorsun deste almak için.
Evet.
Krunić'i oyunda tutuyorsun. Skor iki sıfır olmuş zaten. Hani artık bu saatten sonra hani Krunić'li orta saha savunma yönünden kullanmanın ne anlamı var?
Evet.
Diaz kalsın oyunda iki sıfırdan sonra ne fark açılmasın diye mi korkuyor koskoca Milan kendi sahasında? Ee, ondan da emin değilim. Hani belki o tepkili bir ateşleme olacak. Yani bilmiyorum, bir şeyler değişir. An kıvılcımı yani ne olur?
Yok.
dört atsa ne olur Chelsea? iki atsa ne olur bence kendi sahamda.
Aslında e, sorunda cevabı da verdin. Yani orada ayrıca Brahim Diaz da çıkarken bayağı üzüldü yani. Onu hissettik biz ekranda. Yani e, orada ama sana katılıyorum. Biraz hoca en azından hani fark olmasın diye orada öyle bir durum yaptı diye düşünüyorum ben de. Sana katılıyorum. Yoksa başka...
Ama ne işe yarıyor ki? Yani fark olsa ne olacak? Yine puansız ayrıldın. Niye puansız ayrıldın?
Evet yani zaten bu aynı puanda olacaklar gibi bir durum olmayacak gibi bu. Yani grupta eğer ikinci olacaksak biz birincilik artık imkansız çünkü. Biz puan artısıyla olacağız yani dediğin gibi.
Yani o riski bence alınabilirdi. Ee, baktığında çünkü ya, tribünler çok iyiydi. Maç önceki koreografiyi görmüşsündür belki.
Harika.
Ee, tribünler çok istiyordu.
Evet.
Bu Şampiyonlar Ligi'ni en çok onlar istiyor. Ee, Her şey mükemmel bir şekilde e, hazır. E, geçen sezon hatırlarsın yine San Siro, yine bu sefer Atletico Madrid maçı, Cüneyt Çakır'ın kırmızı kartı. Sonra son dakikalarda penaltı kararıyla elimizden uçan giden bir maç.
Aynen.
Yine San Siro, yine aynı tarz bir karar. Ee, yine bir hakem faciası, yine kırmızı kart, yine penaltı, yine elimizden giden bir maç. Ee,
Sevgili Mert, eskiden yani ben daha genç zamanlarıma gideceğim. Yani iki binlerin başında Milan çok daha güçlüydü Avrupa'da. Milan'a böyle çok kolay kolay hakem hatası olmazdı. Milan biraz gücünü Avrupa'da kaybedince hakemler iç-, hakemler için de daha rahat, tabiri caizse kolay lokma olmuş.
Berlusconi bırakınca
Hani bunu evet, evet. Ya bu kararı kolay kolay mesela bir Real Madrid maçında veremezler şu penaltı kırmızı kart.
kim değil.
Ya da bir atıyorum bir P S G'ye veremezler diye düşünüyorum. Yani şöyle bir kırmızı ve penaltıyı çalamazlardı. Milan'ın bu Avrupa'dan birkaç yıldır uzun zamandır da Şampiyonlar Ligi'nden ayrı kalması o rahatlığı vermiş hakemlere. Milan'ın o ilk önce bu eski büyüklüğünü hatırlatması gerekiyor. İşte o da dediğin gibi o Berlusconi beğensek de beğenmesek de güçlü bir figürdü. Şimdi Milan'ın sahipleri var ama güçlü bir başkan figürü yok açıkçası. Yani sahipleri var aynı Manu gibi artık. Öyle de bir sa-, bir şekilde kendini göstermesi gerekiyor gibi geliyor bana.
Kesinlikle öyle. Yani oradan e, iki senedir aynı şey yaşanması e, soru işaretleri doğuruyor. Taraftara yazık oluyor. Yani çok istekli bir taraftar, mükemmel bir taraftar var.
Tabii.
Yani kendi sahanda büyük maça gidiyorsun. Aa, motive olmuşsun. on sekizinci dakikada maçın tadı kaçıyor yani. En çok onlara yazık. Ee, bir de hani çaresiz de kal oynuyorsun. Yani Milan iki maçta Chelsea'den bence sıfır puan alması değil de iki maçta bu kadar etkisiz kalması daha çok can acıtıyor yani.
Evet. Kabulleniş. Kabulleniş değil mi? Yani tamam maç on sekizde olabilir ama bir sıfır devam ederken yani kabulleniş biraz üzü-, üzüyor bizi.
Evet.
Milan takımı hiçbir zaman kabul etmemeli. Oyna sen onu oyna ama Milan çabuk demoralize oluyor. Geçen seneki Şampiyonlar Ligi maçlarını da hatırla.
Evet.
Milan çok kolay demoralize oluyor. Böyle olmaması lazım. O da biraz ayrı kalmadan mı bilmiyorum neden oldu.
Çok bu gençler, çok bu tecrübesizler.
Çünkü biz hani ya yaşlı kadromuzda biz Şampiyonlar Ligi'ni aldığımızda hani Liverpool'u iki bir yenip yaşlı kadroydu yani.
Yani
<laughs> Bayağı bir yaşlı kadroydu.
<laughs>
Ama hiçbir zaman pes ediş olmazdı o kadroda yani.
tabii. Yani o biraz en çok da benim canımı o sıktı açıkçası. Çok erken pes ettiler.
Evet.
Yani iki iki sıfır oldu, maç koptu. Tamam iki sıfırdan doğru koparsın ama hani bir sıfırda daha bir direnebilirsin. Çok kolay bir teslim olmuşlukta gördük kadroda.
Tabii.
Geçen hafta da görmüştük. Hadi geçen hafta şartlar öyleydi. E, bu hafta da olması açıkçası o biraz E, üzdü. E, ama ben bunun Verona maçına olumlu yansıyacağını düşünüyorum.
Üzücü oldu.
Bilmiyorum sen katılır mısın? Çünkü böyle maçlardan sonra tepki koymayı sever e, Milan. E, Verona maçı tam buna göre gibi. Formda olmayan bir Verona var bu sene zaten ki bugün Verona teknik direktörünü de yolladı kötü gidişattan dolayı.
Evet.
E, nasıl, sen nasıl görüyorsun sence Verona maçında neler olur?
Mert iyi bir rakiple karşılaşıyor Milan açıkçası. Yani e, tam böyle kötü kötü gidişata hani bir merhem olacak bir takımla karşılaşıyor. Kötü gidiyor, bence iyi bir kadro da değil Verona. Yani benim gördüğüm iki üç maçında doksan dakika bu sene izleme fırsatı gördüğüm kadarıyla yani Verona bu ligin kötü takımlarından açıkçası bence. Yani herkese göre değişir.
Geçen seneki kadroyu dağıttılar.
Evet. Yani belki maddi sıkıntı var, inan net bilmiyoruz ama bir sıkıntılar var. Hoca değişikliği de olmuş. Bence doğru karar. Hani kötü gidiyorsa bir takım bence ilk hoca değişiyor. Yapacak bir şey yok. O yüzden ben de Milan'ı galibiyete yakın görüyorum ama buradan hani net bir şey söylemem gerekiyor. Milan'ın özellikle devre arası bence bir yedek sol bek kesinlikle alması gerekiyor. Yani Theo'nun alternatifi daha iyi bir isim olmalı. Yani Avrupa'dan ya da Brezilya'dan olabilir, bilmiyorum, Arjantin'den, ama daha sağlam bir yedek sol bek gerekiyor bize. Artı bir de işte dediğin gibi evet, yani sağ açığa böyle e, skor da yapabilecek hem de savunmaya da yardım edebilecek bir isim daha gerekiyor.
Daha açık. Biraz kesenin ağzını açması lazım yeni patronların.
Aynen.
Redbird'ün.
Yani çünkü devre arası bazen çok iyi fırsatlar yakalanabiliyor Mert. Yani ya da dediğin gibi parayı veren düdüğü çalar, parayı verecekler, alacaklar.
Evet.
Eğer İtalya'da başarı istiyorlarsa Avrupa'da da bir şekilde devam edecek Milan en kötü UEFA Avrupa Ligi'ne bence. Yani oralarda devam etmek istiyorsa bu takım bence takviye şart. Yani Krunic'le ya da işte
Dünya Kupası'nı iyi takip etmeliler.
evet Dünya Kupası'ndan sonra o hemen işi bitirmeliler. Yani bir de şöyle bir şey var. Mesela o gün Juventus maçında da bunu arkadaşla konuştuk. Ya hocanın e, Giroud'un yaşını da biraz göze alması gerekiyor sevgili Mert. Yani orada artık bir Origi var en azından.
Evet.
Arada bir Origi'yi daha fazla kullanması gerekiyor gibi geliyor bana. Çünkü Giroud'un artık bir yaşı var yani. Futbol ne yazık ki yaş tamam bir şey değil diyoruz ama bazen şimdi Giroud zor bir maçtan çıktı. Gene zor bir maç, kolay değil burada. Yani Giroud geçen sene bize çok maç aldırdı ama arada Origi, Origi Juventus maçında beni çok kızdırdı gerçi iki sıfır iken pası vermedi hatırlarsan, golü kaçırdı. O da bomboş üç sıfır. Yani çünkü Juventus'u bu kadar kötü bulmuşken ne kadar atsan o kadar fayda. Orada onu vermedi. Ben çok kızdım mesela izlerken maçı.
Bugün de muhtemelen e, Allegri'nin son maçıydı. Maccabi Hayfa'ya da kaybettiler.
Ya inanılmaz yani Juventus, ben son on beş yıldır gördüğüm herhalde en kötü Juventus.
Kesinlikle. Pirlo dönemini geçtiler şu an. E, Pirlo dönemi de rezaletti.
Evet, evet.
E,
Ya ama Mert, yani o Juventus'a dalacağız ama yani Juventus şimdi ilk on birine bakıyorum. Ya Juventus gibi değil ya. Ya tamam Milik kötü oyuncu değil ama Milik, Vlahovic, Juventus forveti olmaz abi.
Vlahovic olur abi ya.
Olmaz ya.
Ben beğeniyorum Vlahovic'i. Çok geleceği var.
Bak hayır, iyi de isim olarak söylüyorum. Yani oraya bir kadroya bakıyorum. Böyle yıldız bakımından bir azalma var gibi geliyor.
Orta saha çok zayıf. Stoper çok, bekler zayıf.
Evet.
Orası doğru yani.
Evet.
Çok eksiği var. Özellikle bekte yani.
Yani Milik, bak, Milik de Vlahovic de çok iyi oyuncu. Benim demek istediğim Juventus'ta hep bir e, tap olur ya.
Evet, o zengin eski zengin kadrosu yok.
Tap bir tane bulundur. Onu demek istiyorum. Evet.
Doğru diyorsun abi. Peki e, sen Giroud'a da değindin. Sana katılıyorum. Giroud büyük maçları da çok seven bir oyuncuydu. Ama hani e, bu üç maçtır, bu üç büyük maçı da e, kaçı e, golsüz kapattı.
Evet.
Muhtemelen o dediğin gibi hem e, kendi yorgunluğu hem de biraz Milan'ın ona topu taşıyamamasının da muhtemelen etkisi var bunlarda. E, biraz dinlenmesi de gerekecek gibi duruyor. İşte dönen sakatlıklar falan.
Bu arada Mert, e, D K T'lerde bir sakatlık mı var? Kas sakatlığı var deniyor. Uzun mu sürecek?
De, evet, kasta zorlanma olmuş. Ee, onun için kadroda yoktu ama bence hafta sonuna e, yetişir.
Evet.
Ama ben olsam alırdım kadroda. Kulübeye tutardım. Gerekirse oyun yani bu maçta risk almayacaksın da hangi maçta risk alacaksın?
Ne zaman?
Yani Verona maçında risk al, alsan ne olur, <laughs> almasan ne olur?
Kesinlikle öyle.
E, o açıdan biraz bana bir garip geliyor açıkçası. E, Serie A'da artık e, biraz oraya e, yönelme şansımız olacak. Bakalım ona ne getirecek.
Evet.
Bu Dünya Kupası arasında aslında dezavantajı. Yani eskiden Şampiyonlar Ligi maçları iki haftada bir olurdu. Şimdi e, arada bir hafta direkt başlıyor.
Tabii.
O da sakatlıklar yakalandı mı üst üste geliyor. E, bireysel performanslara girmişken abi Tomori'nin iki maçtır bu kadar kötü oynamasını nasıl buluyorsun Chelsea'ye karşı? E, çok da beğendiğim bir oyuncu.
Evet.
Tamam, penaltıda hakemin hatası var ama e, sen de biraz dikkatli davranacaksın yani orada.
Juve maçı iyiydi ama aslında. Evet. Yani Tomori evet ilk maçta da bence felaket oynadı. Bu maçta da on sekiz dakika oynadı. Yani ama bak arada dem-, demin de söyledim ki Juve maçında fena değildi. Onu söyleyelim yani.
Juve maçında çok iyiydi. Juve maçında takım çok iyiydi zaten.
Evet. Ama işte bir de belki de bir şanssızlık. Bu on, kendi de çok üzüldü. Yani Oluyor ama Tomori bence iyi bir oyuncu. Ben Tomori'yi beğeniyorum.
Çok beğeniyorum.
Bazen oyuncuların kötü zamanları olabiliyor.
Çok.
İşte alternatiflerin iyi olması lazım. Yani Tomori işte şanssızlık, Kjaer de sakat işte. Yani Milan'ın ya Avrupa'da ilerlemek istiyorsa Milan Şampiyonlar Ligi'ne gelecek yıl için de bahsedelim.
Hı hı.
Artık senin de dediğin gibi biraz kesenin ağzını açması gerek. Gerçek bu yani sevgili Mert. Tamam, bu kadro iyi işler yaptı, yapıyor hala da. Yani beklentinin üstüne de çıktı geçen sene belki. Ama bir adım iki adım ötesi isteniyorsa kesenin ağzı açılmalı.
Peki Gal Kalulu Gabbia kesin nasıl buldun? Şimdi önümüzdeki maçta da onlar e, forma giymek zorunda. Kea muhtemelen yetişemez.
Evet.
E, Tomori zaten cezalı Şampiyonlar Ligi'nde.
Evet.
E, sence nasıl iyi uyum sağlayabilirler mi? Ne düşünüyorsun?
Yani senin dediğin gibi acaba üçlü savunmayla mı oynasa artık? Yani bir sakatlıkları iyileşene kadar onu düşünüyorum açıkçası. Hani üçlü bir savunma yapıp kanatları dediğin gibi Dest olabilir. İşte sola da Theo. Hani en azından savunma hattında beşli, beşliyle garantiye mi alsa? Çünkü dediğin gibi çok güvenmiyorum açıkçası Gabbi, Gabbia Kalulu ikilisine tandemde ben. Yani kötü oyuncular mı ikisi de değil asla. Hani Gabbi yanında bence hani gelecekte de vaat ettiğini de düşünüyorum ama ben şu an için yüzde yüz güveniyor musun dersen güvenmiyorum.
Peki nasıl e, şu- görüyorsun Milan'ın şu anki grup şansını? Üç takım dörder puanda. Chelsea'nin avantajı var.
Evet.
E, iki maç kaldı. Biri içeride, biri dışarıda. Salzburg, Zagreb maçları. E, nasıl görüyorsun? Kırmızı kartın etkisi de olacak. Ne değerlendiriyorsun?
Vallahi iki maçı da almalı. Zagreb deplasmanı da hafife almayalım. Chelsea'nin orada takıldığını net bir şekilde gördük. Yani bir kere değişik bir stat. Ee, bazı yerleri de seyirci alınmıyor ama diğer taraflar full çekiyor. İyi bir taraftar oluyor.
Ateşli bir taraftar.
Aynen ateşli bir taraftar oluyor. Kolay olmayacak yani orada gidip üç puan almak ama almak zorunda. İçeride de yani Milan'da artık hiç kusura bakmasın da yani gruptan çıkmak istiyorsa San Siro'da bir zahmet Salzburg'u yensin sevgili Mert. Yani yeneceksin.
Öyle.
Yoksa ne işin var Şampiyonlar Ligi'nde? Salzburg'u yeneceksin. Tamam, Salzburg el ayağı düzgün takım. Evet katılıyorum da Salzburg'u yeneceksin evinde. Yani iki maçı da kazanması gerekiyor. Açık ve net.
Bakalım ne getirecek? Göreceğiz. Tadımız yok bu maçta. Hani bu maçta konuşacak çok bir şey de yok çünkü on sekiz dakikada maç bitti.
Evet.
Ee, yani ikinci yarı zaten sırf antrenman maçına döndü.
Aynen öyle.
Değişiklikler de öyle. Yani Leao ile Theo'nun çıkması sadece hafta sonu düşünmek içindi yani.
Evet. Chelsea de biraz rölanti yaptı.
Tüm değişiklikler.
Tabii.
Ee, Aman tadımız kaçmasın Ali Rıza Bey modunda bir oyun oldu.
Aynen aynen.
E, ekleyeceğim bir şey var mı abi? E, bu tatsız maçı fazla bile konuştuk.
Ekleyeceğim bir şey inşallah. Evet. Ekleyeceğim bir şey inşallah hani hafta sonu kayıpsız geçer Milan. Biraz da şu sakatlar iyileşir. Biraz kafayı toplarlar. İnşallah şu gruptan da çıkarız. Ben çok istiyorum yani. En azından bir bu sene bir çeyrek final görelim yani. Onu tek dileğim o. Bir şu hafta sonunu bir kayıpsız atlatalım. Ondan sonra zaten bakarız.
Ağzına sağlık. E, maç keyifsizdi ama sohbet keyifli oldu. E, sağ ol geldiğin için de.
Sağ ol, ben de.
E,
İnşallah ga- <laughs> artık galibiyetten sonra <laughs> konuşuruz zaten.
İnşallah artık yüzümüz güler. Biz de burada rahat rahat gülerek e, konuşuruz.
Aynen. Sağ ol.
E, Verona maçından sonra e, görüşünceye dek sadece Milan'la kalın.
Sağ ol.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.